Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen'in en güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım Fahriye Evcen'in bu görüntülerini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için en güzel görüntüleri bir araya topladım. Sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.